Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Silah oyunu değil, eğitim değil, ambar. Neyse gidelim arkadaşlar. Ambarı seçtik. Başladım. Hadi bakalım. Haydi bismillah başlayalım. Aa, yanlış yere girmişiz. Benim anahtar nerede? Buradan silahlarımızı alalım.
K ığ ığ ığ
Evet, A K M. Hemen kaçalım, şurada sıyrılalım. Oo arkadaşlar. Görmedim.
Marked a location.
Abi nereye sıkıyor bu adamlar ya? Aldım. Bu oyun çok açıcı arkadaşlar. Gibi. Bu moda alıştım.
Marked a location.
Zaten ilerleyen zamanlarda modları değiştireceğiz arkadaşlar. Ya ben bu modda iyi değilim ya Allah ya.
Marked a location.
En kötü olduğum mod modlardan birisi benim. Normal silah modunda daha iyiyim.
Free for the blue team. Marked a location.
Vallahi arkadaşlar sinirlendim ya. Bu modda hiç iyi değilim ben ya. Ne bileyim, modda N B C gibiyim. Çok eğleniyorum. Benim iyi olduğum modlar genelde iki kişi geldi öldürdü beni işte.
Marked a location.
dört x on sekiz.
The blue team is in the lead.
Ha, al işte ya, ben bu modda iyiyim arkadaşlar ya. Bu modda çok kötüyüm ya. Yemin ediyorum. Tam bir rezil. Ama işte değiştir, tekli değil, otomatik. Abi ben sürekli ekran gelip duruyor.
Killing spree for the blue team!
Beni sinir ediyor. Aldım birini. Birini aldım da diğeri beni aldı. Hiç sevmediğim bir modlardan birisi arkadaşlar benim. Ki alışık olmadığım silah türü. Yemin ediyorum gerçekten arkadaşlar çok sinirlendim şu an. Yani sövmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Killing spree for the red team!
Abi al işte ya, bu adam hep beni buluyor ya.
Marked a location.
Benim tabancam nerede? Benim iyi olduğum silah vardı bir tane, nerede o? Ağır makinalı değil. Alalım her şeyimizi. Ya benim mesela bu silahım daha iyi iş görüyor bana göre ama ben genelde bunu kullanmıyorum arkadaşlar hani. Benim ben gideyim hemen şöyle. Aha biri beni öldürdü. Evet. Abi gör, görüyorsunuz işte ya.
Marked a location.
Ben iyi oynayamam arkadaşlar bu iş beni. İki kişi kaldık. Aha. Ya abi bu ne böyle, yemin ediyorum delirtecekler beni ya.
Marked a location.
Abi nasıl bir oyundur böyle ya? Ya abi arkadaşlar ateş ettiği yere bakın ya. Ya. Şarjım olsun orada, ben de oyunumu oynayayım da.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi bak adama nereye sıkıyor yemin ediyorum ya. Sövmemek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar sonunda. Yani hiç oynayamadığım bir bölüm bu benim. Adam akıllı. Adamı vurabilsem göremiyorum ki adamı. Aldım. Al. Adam bizi neyle öldürüyor arkadaşlar yemin ediyorum. Hemen çatıya çıkalım. Belki buradan pusu kurma şansımız olabilir. Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte ya.
Marked a location.
Yemin ediyorum vallahi var ya.
Time left.
Ateş ediyorum ediyorum sanki adam şey gibi. Ne bileyim ne derler. Hile açmış ki oyunu. Al yine öldük. İki kişi orada var. İki kişi bize var. Hadi bakalım. İkiye iki. Vallahi var ya ağır makine alacaksın alacaksın aslında. Ama ağır makine tüfek yok işte elimizde. Aldım. Abi nereden gidiyoruz? Önümü göremiyorum.
Marked a location.
Sıkıştım kaldım orada ya. Aldım. Diğeri de ben aldı. Biliyorum bu oyunda iyi değilim. Ben de yeni başladım sana arkadaşlar ya. Adam on dokuz kilo var. Evet arkadaşlar vakit kaybetmeden benim iyi olduğum arenaya geçelim. Silah. Silah oyunu. Ben bu oyuna çok iyiyimdir. Hadi bakalım başlayalım. elli altı seviye, yetmiş, altmış beş, yirmi üç. Bize bize gider bakın arkadaşlar. Bir karşıya bakın, bize bakın. Alabileceğiz mi acaba? Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Umarım kazanırız.
Team match, let's go.
Dur, çık.
Adam durduğu yere bakın ya. Yemin ediyorum lanet bir şey ya. Rezil bir şey. Aa, reklam girdi. Aa, anasını satayım arkadaşlar ya. Yemin ediyorum çıkar şu zaten ya. Ay böyle rezalet bir şey olmaz ya yemin ediyorum. Kilimi çaldılar ya. Kaç Mustafa kaç. Adam geliyorum. Aldım. Nerede? Al yatıyor yine arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Klasik hareketler. Yatmalar bilmem ne. Ama bana sökmez. Ben her türlü alırım. Kaçlar mı yoksa? Nerede bunlar? Kimse yok. Ses var da ben gidiyorum onlara ya. Ya abi kilimi çalmayın benim ya yemin ediyorum. Ya abi hep yemin ediyorum ben sıkıyorum adamı öldürüyor ya. Bu ne nasıl şey? Al geç bu sefer adam öldürdü ya. Hiç sevmedim şeyler arkadaşlar benim. Adamı nasıl öldüreceğiz diye bakıyordum. Şimdi adamı bana yani bırakmıyorlar hani. Öldürecek bir şey yok. Al yine aynı yine aynı hep seri seri. Bu ne arkadaşlar yemin ediyorum. Beni bazen şeyden çıkartıyor bunlar ya. Bu oyun yani anlamak çok zor. Ben daha yeni başladım zaten alıştırma aşamasındayım.
Killing spree for the blue team!
Bu kadar.
Al yine ben ateş edeyim. Bütün killer Mustafa alsın. Ya abi çalmayın kilimi, yemin ediyorum. Delireceğim en son ya. Hep kilimi çalıyor orada.
The red team is about to win.
Ya bir kişi kaldı ha. Ama adam da iyi oynuyormuş yalnız arkadaşlar ya. Birinci aramızda dört fark var. Bence fazla bir şey değil ya. On fark oldu da nasıl olmuş? Beni kızdırıyor arkadaşlar artık bu oyun ya, yemin ediyorum. Abi yine öldürüyorlar. Bu ne böyle ya? Al yine aynı ya arkadaşlar ya. Bir kill alamadım ya.
Three for the blue team.
Ya sokarım mesajı şimdi ya. Ben aldım. <laughs> Abi ben öldüreyim o kadar şey ben gireyim. Adam alsın şeyi. Tamam ya. Vallahi kill alamıyorum arkadaşlar ya. Yani normalde alıyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bu oyunlarda alamıyorum yani, heyecanlanıyorum. Hı, al gitti adam öldürdü gerizekalı gibi. Şarjın anasını satayım ya. Yemin ediyorum adamı küfür etmeyeceğim sen ya. Hadi bakalım devam edelim. Tekrar oynayalım. Son bir iki el daha oynayacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirebilirim. Hadi bakalım başlayalım. Şarj etmiyor arkadaşlar. Şarj aleti bozulmuş herhalde. Hadi bakalım başlayalım. Thompson. Hiç sevmem ama kullanılır mı kullanılır. Abi mesaj geliyor, hep dikkatim dağılıyor.
Reloading. Team match, let's go.
Hadi bakalım.
Watch out! Watch out!
Karşımızdaki adamlara bak ya, yemin ediyorum adamlar bizi ne öldürüyor.
Watch out! Watch out!
Al ben kalkacak adam bana eli kaçıyor ya. Ay bu ne böyle ya?
Watch out! Marked a location.
Al yatıyor orospu çocuğu, yatıyor anası sattığının yanında. Al yine gittik ya.
Marked a location.
Tamam sakinim.
Marked a location. Marked a location.
Aldım birini. Abi biri gitse diğeri geliyor arkadaşlar. iki üç kişi bunlar. Tek başıma yani idare edemiyorum.
Watch out! Watch out!
Al yine gittik al.
Watch out!
Al arkadaşlar.
Watch out!
Ha, alın size şey.
Watch out! Watch out!
Aldım. Diğeri de gitti tamam. Sıra diğerlerine gelsin. Ben de hemen şurada cam basayım.
Watch out! Watch out!
Aldım birini, hemen geçelim diğerine. Uuu keşke durmasaydım ya orada.
Marked a location.
İyi aldım yine ya.
Watch out! Watch out!
Ya abi ya bu nasıl oyun ya? Yemin ediyorum baştan sona soğudum ya.
Watch out! Watch out!
Abi yemin ediyorum vallahi var ya. Oyunda haksızlık çok.
Watch out! Watch out!
Kalkma ya. Al yine orada yine orada. Hep ölüyorum hep ölüyorum.
Watch out! Watch out!
Gel lan buraya gel. Adam orada bizi öldürüyor. <laughs>
Watch out! Watch out!
Abi bu ne şöyle ya.
The red team doesn't have a lot of time. Watch out! Watch out!
Bu sıranı çok iyi dedim arkadaşlar adamın. Daha yeni başlıyor. Abi al işte ya, adam bizi mini öldürüyor. Bu nedir böyle ya?
Marked a location.
Çıkar lan kafayı çıkar.
Watch out! Watch out!
Aha adam bizi öldürdü. Silaha bakın arkadaşlar ya.
Aa, dört kişi orada tabii ki de beni öldürür arkadaşlar. Ben dört kişi olsam ben de öldürürüm. dört kişi gelse de. Hep deli bunlar manyak.
Watch out! Watch out!
Hı hı, gel yine gittik arkadaşlar ya valla. Hep tam oraya gidiyoruz ha.
Watch out! Watch out!
Al ya arkadaşlar ya, ben bu oyunda iyi değilim ya. Yemin ediyorum iyi değilim. Aldım. <laughs> Öldüm. Al kaybettik arkadaşlar ya. Ha geçtik. Aldım.
Watch out!
Ben kaçtım. Aldım. Aldım. Abi adamlar nereye sıkıyor göremiyorum ki. Herkes şeye geçiyorlar önüne gelen.
Excellent work.
Red team
Aha öldük ama olsun yine iyi oynadım arkadaşlar. Neyse sağlık olsun diyelim, devam edelim. Hadi bakalım. Kimler istek işte istek yok. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. <clears throat> Tekrardan video açacağım. Bu tarz videolar için lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.